Edirne cezaevinde tutuklu bulunan Halkların Demokratik Partisi önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın avukatı Mahsuni Karaman Twitter hesabında peş peşe paylaşımlarda bulundu. Demirtaş'ın avukatı Mahsuni Karaman yaptığı paylaşımlarda hukukçulara Kobani davasıyla ilgili çağrıda bulundu. Halkların Demokratik Partisi HDP'nin 6 Ekim 2014 tarihli Twitter'da yaptığı paylaşımı alıntılayan Mahsuni Karaman hukukçulara bu konuyla ilgili çağrıda bulundu. Bu paylaşım hatırlarsanız değerli dostlar Kobani davasının açılmasına neden olmuştu ve halkı sokağa çağırmıştı HDP. Bu paylaşımı alıntıladı ve hukukçuları bunu değerlendirmelerini istedi. Demirtaş'ın avukatının açıklamalarının detaylarını sizlere aktarmadan önce sizler de bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın avukatı Mahsuni Karaman Twitter hesabında HDP'nin 6 Ekim 2014 tarihli Kobani çağrısı ve bu çağrı biliyorsunuz değerli dostlar Kobani davasının açılmasına neden olmuştu ve şu an siyasetçilere 7 müebbet isteniyor. O çağrıyı alıntılayarak hukukçulara çağrıda bulundu. İlk önce HDP'nin çağrısının içeriğini aktarmak istiyorum. HDP'nin o dönem yaptığı çağrı şu şekildeydi. Halklarımıza acil çağrı. Şu anda toplantı halinde olan HDP MYK'dan halkımıza acil çağrı. Kobani'de durum son derece kritik. IŞİD saldırıları ve AKP iktidarının Kobani'ye ambargo tutumunu protesto etmek üzere halkımızı sokağa çıkmaya ve sokağa çıkmış olanlara destek vermeye çağırıyoruz ifadeleriyle 6 Ekim 2014'te halka çağrı yapmıştı değerli dostlar. Ve bu çağrıdan sonra Kobani olaylarından sonra yaşanan ölümlerden sonra HDP'yi sorumlu tuttuğu yargı ve Demirtaş ve birçok siyasetçi hakkında 7 müebbet istemiyle dava açıldı ve Kobani davası şu anda devam ediyor. Bahsettiğimiz bu dava. Eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın avukatı Mahsuni Karaman, müvekkilinin de yargılandığı Kobani davasıyla ilgili Twitter hesabında açıklaması şu şekilde. HDP'nin davaya gerekçe olan açıklamasını paylaşan Mahsuni Karaman, halkımız, hukukçu, aydın ve entelektüellerimiz ve de siyasetçilerimiz Kobani dosyasında Demirtaş ve arkadaşlarına 6 Ekim 2014 tarihli aşağıdaki tweet nedeniyle biraz önce okuduğum tweet değerli dostlar. En az 7 ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilecek. Şaka değil, verilecek. Yok mu bir sözünüz ifadelerini kullandı. Demirtaş'ın avukatı Mahsuni Karaman açıklamanın devamında ise şu çağrıyı yaptı. Açıklamanın öldürmeye ya da öldürmeye teşebbüse azmettirme suçlamasına gerekçe olamayacağını belirten Mahsuni Karaman, Türkiye Akademi camiasında 10 yetkin ceza hukukçusu beri gelsin.
Bu tweetle öldürmeye ve öldürmeye teşebbüse azmettirme suçunun işlenebileceğini söylesin susalım. Akademik ahlak namus için söylesin ifadelerini kullandı ve bu çağrıyı yaptı. Selahattin Demirtaş'ın avukatı Mahsuni Karaman değerli dostlar. Mahsuni Karaman bu gerekçeyle müebbet cezası alacaklarına vurguluyor ve ceza hukukçularına, akademik insanlara ve entelektüellere çağrı yaparak bunun suç olmadığını ve bunun bu suçun karşılığı olmadığını ifade etmeye çalışıyor değerli dostlar. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.